Start şimdi verildi ve ikinci altılı ganyan başladı. beş numaralı Seleni iki boy kadar gecikti. iki numaralı Afroze çıkıştan sonra üç boy geriye düştü. Liderliği dört numaralı Gel Kızım aldı. Farkı bir boya kadar çıkardı. dokuz numaralı Can Belgin ikincilikte hemen dışına. yedi numaralı Hızlı Emoş ataklarını sıklaştırdı. bir numaralı Love of Duty dördüncülükte. Beşincilikte altı numaralı Agent Queen hemen dışında sekiz numaralı Queen of Yalıkavak. Bir boy kadar geride beş numaralı Seleni, iki boy kadar geride. iki numaralı Afrozi grubun son sırasında. üç numaralı Cosmic Power sırasıyla son altı yüz metreye doğru ilerliyor Taylar. dört numaralı Gel Kızım lider, fark bir buçuk boy. İkincilikte dokuz numaralı Can Belgin var. Üçüncülükte bir numaralı Love of Duty dışında yedi numaralı Hızlı Emoş, beş numaralı Seleni içeride Agent Queen sırasıyla Taylar son dört yüz metreye girdi. Bariyer dibinde iki boy farklı liderliğini dört numaralı Gel Kızım koruyor. Ortadan dokuz numaralı Can Belgin'in, geriden bir numaralı Love of Duty'nin çabaları var. Son üç yüz metreye girildi. Bir boy farklı lider dört numaralı Gel Kızım, dokuz numaralı Can Belgin arayı azaltmaya çalışıyor geriden. altı numaralı Agent Queen'in de sprinti var. dokuz numaralı Can Belgin, dört numaralı Gel Kızım ve altı numaralı Agent Queen mücadelesinden Can Belgin galip ayrılıyor ve yarışı kazanıyor. altı numaralı Agent Queen yarışı ikinci olarak tamamladı. dört numaralı Gel Kızım üçüncü olurken sekiz numaralı Queen of Yalıkavak ve bir numaralı Love of Duty arasındaki dördüncülük kararı da varış hakemlerine kaldı. dokuz numaralı Can Belgin İzmir'de yapılan dördüncü koşuyu Ali Yıldız'la kazandı.